Ha? Ha?
Sen niye insanların sağını solunu çekiyorsun ya?
Samet ben onu mu gösteriyorum sana ya? Şuna bak. Ha?
Ne ki bu?
Plastik alarm. Esra hırsız taç çalıyor sağdan soldan.
Tufan sen biraz bu konuyu takıntı haline getirdin. Ha. Osurmadığına emin misin? Ya belki de osurdun. Ne var ki yani osurdun ve beynin bunu yaptığını kabul etmeyip ya <laughs> koltuktan geldi o ses diye seni ikna etti. Olamaz mı?
Yani Samet sence ben osurup osurmadığını anlayamayacak kalibrede biri miyim? Bu mu?
Tufancığım onu demiyorum. Ya mesela bu e, biz aktörlerde de vardır. Yani diyelim kim olsun? Hitler oynayacağız. Hitler hak veririz. Yani o oluruz, anlıyor musun? Yani beyin bir şekilde yalana ikna ederiz.
Samet sen aktör değilsin.
<laughs> Bunu biletleri çıktığı gün tüketen otuz yedi kişiye söyle, tamam mı? Şşş.